Alo.
Şenol Bey, iyi akşamlar.
Müdürüm dik tut istersen onu. Yan şey. Ha.
Kaymakam Bey ile birlikte Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız bu akşam eee buradayız bak.
Bırak onları müdürüm, bak burada iki tane hanımefendi var.
Hocam çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Kızlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun Kaymakam Bey. Çok sağ olun. Çok iyiyiz. Yani ben de zaten çocukları arayayım diye duruyordum. Tam iyi denk geldi.
Siz, siz gelmediniz diye bak biz geldik. Onlar bizim de evlatlarımız. Diğer arkadaşlarıyla birlikte.
Gelin siz de kızlar. Gelin gelin arkadan.
Onlara sağ olun, sağ olun.
Evet, Allah razı olsun kaymakamım.
İnşallah iki
Yani uzakta bulunmuyor kaymakamım. Yani göğe de bekleriz.
İnşallah gelirim. Gelmiştim biliyorsun daha önce de gelirim.
Zaten evet.
Peyniri, peyniri değil peyniri.
Aha.
iki bin yirmi iki yılı size, ailenize, sevdiklerinize, ülkemize sağlık, huzur, mutluluk getirsin inşallah.
İnşallah amin.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun, çok teşekkürler. Çocuklara selamlar. Ali Müdürüme selamlar. Çok sağ olun.
Hayır.
Herkese mutlu yıllar.
Siz ne diyeceksiniz babanıza?
Siz de konuşun.
Kızlar siz?
Mutlu yıllar baba.
Çok sağ olun size de kızlarım. Nasılsınız?
Evet, cevap verin bakalım.
Siz de gülün.
Özlemediniz mi babanızı?
Aa, nasılsın baba?
Vallahi iyiyiz. Nasıl olun? Televizyona bakıyorduk. Birdenbire televizyondan başladı.
<laughs> Yakalandınız.
Tamam, görüşürüz.
E?
Var mı bir isteğiniz?
Yok, sağ olun kaymakamım.
Bir de şey almak lazım.
Çok sağ olun. Sizin isteğiniz varsa siz söyleyin.
Samsun, Samsun mu vardı bir tane?
Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Bir tane il dışından arayalım ya.
Çocuklarımız
Sağ olun.
Bir tane il dışından varsa bir de il dışından arayalım.
önce Allah'a sonra bize emanet.
Çok sağ olun.
Samsunlu bir kızımız vardı.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Samsunlu bir kızımız vardı.
İyi akşamlar kaymakamım.
Senin ailen müsait mi?
Hayırlı akşamlar.
Ailen müsait mi?